Elektronik eşyalar patladı, savaş alanına dönen ev kullanılamaz hale geldi. Adana'nın Seyhan ilçesinde meydana gelen olayda müstakil evin içerisindeki odada bulunan bilgisayar ve çok sayıda elektronik eşya henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı patladı. Patlamanın ardından odada yangın çıktı. Bölgedeki vatandaşlar bomba patladığını sanarak korku içerisinde durumu polis, itfaiye ve sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri odada çıkan yangını kısa sürede söndürdü. Oda içerisinde bulunan bilgisayar ve elektronik eşyalar kullanılamaz hale geldi. Polis ekipleri oda içerisinde yaptığı incelemede herhangi bir patlayıcı düzenek olmadığını, patlamanın bilgisayardan ve elektronik eşyalardan dolayı meydana geldiğini değerlendirdi. Öte yandan patlamanın gerçekleştiği odada bilgisayar ve televizyon tamiri yapıldığı öğrenildi.